Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün A yüz bir marketten satın almış olduğumuz lezita bütün tavuk yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde bütün piliç diyor. bir nokta sekiz yüz on gelmiş. E, kilosu otuz dokuz nokta kırkmış. Yani bu tava yetmiş bir nokta otuz bir ödemişiz arkadaşlar. Şu şekilde. Normalde hep düdüklü tencerede falan haşlama yöntemiyle yapıyorduk ya da parçalayarak sulu yemek olarak yapıyorduk. Ee, bu sefer de tencerede susuz olarak deneyim dedim arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir kabımıza tavuğumuzu alalım. Ve bunu bir güzel yıkıyoruz arkadaşlar. Biraz bu şekilde suyun içinde beklettikten sonra arkadaşlar artık süzüyoruz. Ve biraz da suyun altında bol suyla yıkıyoruz. Güzelce yıkamamızın ardından artık sosuna geçebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde biraz yoğurt, bir kaşık kadar, biraz salça şu şekilde arkadaşlar, yarım kaşık kadar.
Şöyle karabiber bir tatlı kaşığı kadar, siz baharatlı sevmiyorsanız bir çay kaşığı kadar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Pul biber de ilave edebilirsiniz. Ben acı olacağını düşündüğüm için pul biber ilave etmiyorum. Ve şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve arkadaşlar et yemeklerinde ben şöyle keki çok seviyorum. Sıkı takipçilerimiz bilirler. Bizim oralardan doğal böyle kekik toplamış yapmıştık arkadaşlar. Ondan da şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Ve son olarak da şu şekilde arkadaşlar iki üç yemek kaşığı kadar kendi zeytinlerimizden sıktırdığımız zeytinyağımızı da ilave ediyoruz. Bunun videosunda paylaşmıştık arkadaşlar. Sıkı takipçilerimiz bilirler. Şimdi bunu bir güzel harmanlamaya başlıyoruz. Her tarafına güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Güzelce harmanlamamızın ardından artık şöyle arkadaşlar tavuğumuzu tenceremize yerleştiriyoruz. Tenceremize yerleştirdikten sonra da artık ocağımıza alıyoruz. Altını açıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Hiç su koymuyoruz arkadaşlar. Zaten e, kendi suyunu, yağını salacak. Baharatlarını da sosladığımız e, şöyle arkadaşlar sosuyla da güzelce pişeceği için su koymaya gerek kalmıyor. Öncesinde yüksek ateşte, sonrasında ocağımızı yarıya getireceğiz ve altını üstünü arkadaşlar çevirerek nar gibi bir tavuk kızartacağız inşallah. Hadi bakalım pişmeye dursun. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bayağı da suyunu yağını salmış durumda. Bu şekilde ağzı kapalı. Artık ocağımızın altını yarıya getiriyoruz. Şöyle orta ateşte bir güzel suyunu çekene kadar, nar gibi kızarana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir müddet sonra da ters tarafını çevireceğiz ki iki tarafı da nar gibi kızarsın.
Artık şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, suyu iyice çekildi. İki taraflı nar gibi de kızardı. Artık ocaktan şöyle görüyorsunuz bayağı suyu çekildi. Ocaktan alabiliriz artık. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz.
Oo, bayağı da güzel bir tavukmuş.
Evet. Şöyle ne güzel hepsi parçalandı. Zaten etleri şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Mis gibi dağılmış.
Gördüğünüz gibi suyu da akmış buraya.
Evet, çekmiş. Şunları da koyalım. Şimdi servisimizi şöyle dilimleyelim bakalım.
Mis gibi de kızarmış.
Hatta şöyle arkadaşlar göstereyim, görüyorsunuz. Elimle de aldığımda kemiği kalıyor.
<laughs>
<laughs> Yani mis gibi parçalanıyor arkadaşlar. Şöyle lokum gibi bir et olmuş vallahi, görüyorsunuz. Oo, mis. Şu ortadan da hatta açalım.
Vay.
Şöyle böldüğümüzde
İçinde de tabii kemikleri olduğu için.
şöyle mis gibi arkadaşlar.
Oo. Mis gibi parladı vallahi.
Tandır, tandır tava bir tavuk oldu arkadaşlar. Şuradan hatta azıcık da böyle koparayım. Görüyorsunuz. Elimizle de hemen. Hmm, lezzeti de bir harika. Şimdi mini kuzucuk da bekliyor. Hemen ona da verelim. Nasıl olmuş?
Hmm, bayağı güzel.
Umarım sizlere de fikir olmuştur arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Mis gibi tandır tava bir tavuk kızartması olmuş oldu. Mini kuzucuk da zaten sabırsızlıkla bekliyor ki bir taraftan götürsün diye. <laughs> Oo, mis mis.
Şimdi de ısırıp gösterelim.
<laughs> Oo, pamuk gibi bir et arkadaşlar. Mis gibi de lokum gibi de pişti. Fikir olabildiysek ne mutlu bizlere. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Eldeki, evdeki imkanlar dahilinde en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En güzel kazancımız zaten siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Yanımızda olan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.